Arkadaşlar. Bugün yine resim yapacağım. Biliyorsunuz ki ketçap çizmiştim. Şimdi ne çizeyim diye uzun uzun düşündüm. Ve aklıma ilk gelen şey bir çiçek oldu.
Bu videoda dünyanın en komik fail'larına bakacağız.
Şimdi çiçek çizeceğim.
Hile hazırsa öncelikle kanala abone olmayı unutma. Ne kadar sevimli bir bebek. Nerede arada cam mı var? Ne olacak? <laughs> Ya bu düşüyor. Gözler. <laughs> İlk kez düşüyor herhalde hayatında.
Sonra çiçek resmiyle bir şarkı kurdum.
Abinin arabanın cam bayağı buzlanmış. Çay da içiliyor.
Çiçek, çiçek, ne güzel açıyorsun.
Hayır, hayır dökme. Hayır, iyi de tutuyor değil. Ya ne oldu? Cam patladı bak. Buzla buz oldu.
Saklayan benim.
Çiçek, en güzel çiçek, budur en güzel.
Tamam hadi dur dur bekle şimdi, ben gidiyorum, sayacağım, hazır olunca e, ben saydıktan sonra çıkacağım. Sofi gördüm seni sobe.
Catnap, catnap,
Bak bunu nasıl gördün ya?
Baksana buraya, sen mi saklan ben mi saklanayım?
nerede?
Of tamam ya tamam, ben bir tur daha saklanayım.
Çiçek. Arkadaşlar değil mi?
İyi o zaman ben gidiyorum, sen saklanmaya devam et.
Ee, çiçek yerine catnap dedim.
Bana bak, sen kaça kadar sayıyorsun?
Hepinizden çok özür diliyorum.
Kaça kadar saymamı istersin?
Neyse. Çiçek,
on üç.
on üç, tamam, on üçe kadar sayacağım o zaman, saklan.
çiçek, en güzel çiçek.
Bay bay.
<laughs> Bakın çocuklar nasıl da güzel koşuyorsun Tofi'cim ya.
Çok güzel çiçek, çiçek.
Ama üzgünüm, seni hileyle kandırmam gerekiyor. Çünkü bunu arkadaşlarımız çok seviyor.
En güzel çiçek, en güzel çiçek,
Yani bizi izleyen dostlarımız çok sevdiği için seni böyle kandırmak zorundayım. Tofi hazır mısın?
Hazırım.
en güzel çiçek,
Tamam o zaman on üç oldu ve çıktım. Ben geliyorum şimdi.
Kabul.
Oo, Tofi bir sesler duyuyorum. Bir kapı açma sesleri duyuyorum ya.
en güzel çiçek bu
Nereden geliyor onlar?
Köylülerdir köylüler.
çiçektir.
Köylüler mi? Şuradan bir ses aldım. Başka bir yerden de ses yok.
En güzel çiçek bu çiçektir.
Bakalım burada mısın? Yok, burada da değilsin. Ee, şöyle bir bakayım. Ee, Tofi merhaba. Aa, neredesin acaba Tofi?
Çiçek.
Nereye gittin ya?
Nasılsınız arkadaşlar?
Baya beni bulamayacak, beni bulamayacak.
Bak bu
<laughs>
Tofi nerelerdesin?
ketnapımız, bu çiçeğimiz.
Söyler misin?
Beni asla bulamayacaksın var ya Mister Killer.
Hatta
Sobelesem mi ki?
Ha, Tofi, Tofi sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ee, nerede olduğunun biraz ipucunu verir misin?
Veremem. Ben zaten çok uzaklardayım ve sen çok kötü bir sobeleyicisin.
şimdi bay bay.
Ha, çok mu uzaktasın? Nasıl çok uzaktasın ya?
Ben her gün video çektiğim zaman iki tane de çizim videosu çekeceğim.
Bayağı çok uzaktayım. Nerede olduğumu göremiyorum. Aa, biri beni ısırdı. O.
Hadi şimdi bay bay.
Merhaba.
E, hani çok uzaktaydın? Yalancı.
Uzaktayım işte.
Sobe, sobe ve sobe.
Hayır hileci, sobe değil.